Vallahi millet hiç iş olmuyor. Demek ki e, kimsenin gücü kalmamış daha bir şey almaya. Bu tavuk bir yıllık hay- hayvandır. Bir yıllık hayvandır. dört kilogram geliyor, dört kilogram geliyor, dört kilo sağlam eti kalıyor ha. Biz üç yüze veriyoruz. Yine demek ki millet fakir olmuş, daha alamıyor. Eyvallah. Biz buna üzülüyoruz yani. Bizim işimiz de olmuyor. Böyledir. Her yıl millet perişan oluyor her yıl. Eyvallah. Allahu Teala sonumuz hayra getirsin.
Ne demek istiyorsunuz?
Tavuk piyasası nasıl dayı?
Tavuk piyasası. Biz ne yapabiliriz? Kim tavuk alabiliyor ki? Kim alabiliyor? Ne? Biz kara Kürdüz. Taş yese de bize bir şey olmaz. Toprak yese de bize bir şey olmaz. İlan toprağın altına giriyor, toprak yiyor. İlan. Toprak yiyor, bir sene dışarı çıkmıyor. Biz de öyleyiz. Sağ olun.
Yürüyoruz, boştur. Yani sabah nasıl geliyor, akşam öylesine eve gidiyor. O yemi bir şeysi de o da bize gidiyor. Önce koyun alıyordu, gidiyordu. Bir araba alıyordu, adam gidiyor bir koyun alıyordu, kesiyordu. Şimdi gelip bir horoz alıyor. O da alamıyor. <laughs> Allah o da başka bir şey yok.
Mesela Hasan o ne kadar kaç kilo çıkıyor?
Maşallahı var ha bu tavuğun.
Ha ben, ben kaç kilodur mesela?
Bu tavuğun maşallahı var ha.
E, o- onları bakma bize bak.
Bir yıllık hayvandır ha.
E, tamam kaç kilodur?
En sağlıklı hayvandır ha.
Sağlıklıdır.
Ha.
E, tertemiz yapıysan bizi.
Ya hazır kırk günlüktür, antibiyotiktir ha. Hiç tat yok. Et olmamış hazır. Ha, inan ki hazır et olmamış.
Mesela insan insan üç, üç tane arsa eve götürsen çok güzel oluyor.
Eyvallah güzeldir. Bir tane de alsan insan kaşlamalı yapsan sağlıklıdır.
Ha, haftada bir, bir tane yapsan. Valla valla salatalık.